İstanbul'da, İzmir'de, Ama insan
Alamadınız.
Yani ben yeni
Maalesef.
Şöyle bak, şöyle ben
Ne zaman mesailaştınız?
22 Şubat'ta.
23 74.
Evi barkı duruyor mu?
Doğru değil mi?
Şu da şöyle.
Bir iletişim kurdunuz ama oyaladı mı sizi?
Evet. Evet, oyaladı. Bir hafta bizi oyaladı.
Siz de güvenilir biri olarak mı biliniyordu?
Evet, yazları oğlum yardıma gelirdi. Temizliğini yapıverirdi. Öyle yardımcı olurdu. Ona güvenerekten ben. Yani iyi bir insandı. Nasıl yaptı bunu? Halen daha kendimize
Şöyle söyleyeyim. Karşı komşusuna 100 lira borcu varmış. Evde yokmuş komşusu, 100 lirayı kapıya sıkıştırıp öyle gitmişler evden. Onu bile alıp gitmemiş yani, onu bile bırakmış.
Peki size neden böyle yaptı?
Bilmiyoruz. Ya başı kötü bir şey geldi diye düşünüyoruz.
Geldi. Deseydi bize, abla başımda bir şey var, beni biraz idare et. Yemin ederim idare ederdi. Dediğimiz için ben oğlumu teslim ettim ona ya. Oğlum geldi, yardımcı oldu. Ha, güvendim. Güvendim ben ona. Güvendiğimiz için geldi başımıza bu. Tırnaklarımızla biriktirdik biz o parayı. Niye böyle bir şey yaptı bize? Ben halen daha çözemedim. Nasıl yedirecek o parayı evladına, karısına?
Ben Mehmet'i yaklaşık 3 senedir tanıyorum. Yazları oğlum yardımcı olarak yanında çalışıyor. Ona güvenerekten ben geçen hafta hesabına 90 bin lira para attım. 16 tane Cumhuriyet atı altını aldım. Dedim geldim dükkana, Mehmet altınlarım hazır mı ablacığım dedim. Abla toparlayamadım dedi. İşte çalışıyorum, akşamüstleri geliyorum. Tekrardan akşamüstü geldim. Mehmet ablacığım hazır mı dedim. Yok abla hazırlayamadım dedi. O zaman Mehmet dedim bak beni eşimle kavga ettirme. Aldığın parayı dedim eşimin hesabına tekrardan geri gönder dedim. Ben altın filan istemiyorum dedim. Daha sonra dedi ki tamam abla ertesi gün göndereceğim dedi parayı. Ertesi gün oldu yine para yok. Ben yine işten çıktım, akşamüstü dükkanına geldim. Dedim ki Mehmet ablacığım parayı göndermemişsin. Abla saat yarın 11.30'da para hesapta dedi. Ertesi günü geldik, Mehmet Bey kaçmış. Gittik karakola başvurduk. O arada eşine ulaştım. Eşini aradım, dedim ki bak biz çok mağdur olduk. Ben Mehmet'e güvendim. Başta evladımı dedim teslim ettim. Eşi dedi ki abla dedi sen eşini oyala. Ben dedi Mehmet'i bulmaya çalışacağım. Halbuki sen Mehmet yanındaymış, araba satıyorlarmış. 90 bin lira verdim. 90 bin lira verdim, 16 tane atı altını aldım. Ama altınlar yok şu an. Altınlarımı vermedi.
Para da vermedi.
Para da vermedi. Buraya geldim, bir umut belki bizi arar. Abla mağduriyetini şey yaparız diye bekliyoruz yani. Burada bekliyorum. Bir iş, bir dükkan önü. Burada bekliyorum. Telefonum başımda belki Mehmet arar diye bekliyorum. Ama karakola şikayetimizi de bulunduk. Eşi hakkında da şu an şikayetimde bulunacağız. Bekliyoruz.
Ben de Perşembe günü 74.900 lira IBAN'la hesabına para aktardım. 90 gram bilezik alacaktım karşılığında. Sonra 2 gün gecikti, ertesi gün verecekti bana. Gecikince dedi ki toptancıda bir sıkıntı oldu, yeni çalışıyorum bununla. Değiştirdim dedi abla dedi. Eski çalıştığım toptancıya verdim dedi. Gelecek dedi. Ama araya hafta sonu girince pazartesiye sarktı işlem. Pazartesi günü geldim. Salı sabah elimde abla dedi. Gel dedi al dedi. Geldim. Saat 1'de gel öğlen dedi vereceğim altınlarını dedi. Saat 1'de geldim. Gerçekten 60 gram bileziğimi bana teslim etti. 30 gram bileziğim kaldı. Yanlış gelmiş dedi. Ertesi gün dedi. Yani vereceğim dedi. Gelince de haber vereceğim dedi. Zaten sürekli de telefonla konuşuyoruz. Komşumuz aynı zamanda. 7-8 yıldır iş yapıyorum. Ben bu adama güvendim çok. Dürüst yani bütün herkes de aynı şeyi söylüyor. Yani toptancılar da aynı şeyi söylüyor. Gelsin toplasın kendini. Yeniden elinden tutalım dediler ama yok Mehmet. Az önce aradı beni. Annemin telefonundan aradı. Mağduriyetini gidereceğim diyor. Giderecek olan insan giderirdi zaten şimdiye kadar. Benim 2 tane çocuğum var. Evim kira. Ya ben kuruş kuruş biriktirdiğim parayı Mehmet niye alsın yesin ki? Maalesef güvenimizi boşa çıkardı.